İlk bölümde geçmişi konuştuk. Şimdi geleceği anlama gayretiyle konuşacağız. Sevgili Ufuk Tarhan 360'da fütürist Ufuk Tarhan, kendisiyle konuşacağız. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Sağ olun katıldığınız için. Şimdi tarihte nasıl salgınlar yaşanmış ve toplumları nasıl değiştirmiş az önce konuştuk. Emrah Safa Gürkan anlattı bize. Size de birkaç başlıkta nasıl değişiklikler göreceğimizi sormak istiyorum. İnsan ilişkileri, sosyal etkiler, bilim, teknoloji ve tarihteki salgınlara benzer bugün nasıl özellikler var, ne gözlemliyorsunuz diye. İnsan ilişkileriyle başlayalım. İş yaşamı, dijitalleşme, bunların değiştiğini, dijitalleşmenin de daha kendine alan bulduğunu görüyoruz bu salgınla. İleriye baktığınızda nasıl değişiklikler bekliyorsunuz? Çalışma hayatının düzenlenmesi, insan ilişkileri, dijitalleşme açısından.
Yani aslında bunları epeydir bekliyorduk. Görünüyordu yani, görünen köy kılavuz istemez gibi gelecek aslında nasıl şekilleneceğini bize epeyce bir süredir gösteriyor. Ve paylaşıyoruz da pek dikkate alan, ciddiye alan yoktu. Korona, işte Covid bunun ciddiye alınmasını sağladı. Bir miktarda deneyimlenmesini sağladı aslında. Bir ön gösterim gibi oldu. Yani geleceğin çok kısa bir fragmanını izler gibi olduk. Çok net bir şekilde aslında teknolojik rönesans geçirme dönemine girdiğimizi söyleyebiliriz. Yani yeniden doğuş. İnsanlık artık gerek nüfus, gerek ilişkiler, gerek iş yapış biçimleri, yaşamsal koşulları, sosyolojik, politik kurguları itibariyle sürdürülemez ve tabii ki ekolojik, doğal çevreyle ilişkileri itibariyle sürdürülemez bir noktaya gelmişti. Yani bir tıkanıklık öncesinde idik ve herkes çok rahatsız, herkes çok güvensizdi. Bunun tabii bir her zaman deminki konuğunuzla da sohbetinizi dinledim. Bir kirlilik, bir mikrop, aslında bunlardan kaynaklanan salgınlar ve dramatik savaşlar ya da bir sürü bir şeyler oluyor geçmişte. Şimdi onun bir benzerini yaşıyoruz. Tabii ki çok daha konforlu yaşıyoruz. Yani ben bu kadar dövünülmesi, bu kadar yakınılmasını falan biraz değil, çok abartılı buluyorum. Çünkü rakamlara baktığımızda da, yani zamanın ruhuna göre baktığımızda o zamanın nüfusuyla o zaman ölümler ve koşullar değerlendirildiğinde bugünkü halimizle yapılanlar biraz şımarıklık olarak algılanabilir. Yani çok fazla iletişimden, çok fazla irdelemekten sanki acayip kötü şeyler oluyormuş gibi bağırınıp duruyoruz. Ama öyle değil. Bir dönüşüm geçirmemiz, bir arınma, bir hijyen, ama bu sadece şey değil, sağlık, fiziksel değil, düşünsel manada, zihinsel manada her açıdan daha hijyenik koşullara geçmemiz gerekiyordu. Covid onun için bir başlama vuruşu yaptı. Bir de bu işte uzak mesafe meselesi, uzaklaşmamız, evlerde kapalı kalmamız, işlerin durdurulması gibi koşullarla Bir kendinize gelin bakalım dedi. Yani ben tamamıyla böyle okuyorum. Bundan sonra da dediğim gibi teknolojik rönesans lafının altını birkaç kere çiziyorum. Dataizme geçiyoruz diyorum. Yani veri temelli bir yaşam sistemine geçiyoruz. Hani sosyalizm mi olacak, kapitalizm mi bunu çözer, ona mı dönsek, bunu mu bitirsek, ikisinin ortası mı? Tamamen fazla bir
Bağlantımızı yitirdik mi?
ve
Duyabiliyoruz. Duyuyoruz galiba. Duyuyor muyuz arkadaşlar? Ufuk Hanım biz...
duyuyor musun?
Heh, duyuyoruz. Buyurun devam edin, duyuyoruz.
Nerede kaldınız?
Ben sesinizi alamadım şimdi de.
Dataizm diyordum, duydunuz mu?
Evet, dataizm dediniz ve dataizmin ne olduğunu da bize açıklarsanız seviniriz. Artık önümüzde bu var dediniz.
Yani data veri. Evet. Yani ona girdik, girmek üzereyiz. Hani veri ekonomisi de diyebiliriz. Veri ve hepimizin, her şeyin maddi manevi bütün bileşenlerin, unsurların veri ile ifade edilebileceği tam dijitalleşmenin gerekliliğini yaşadığımız bir hale geçtik. Onları aslında kafalarımızda şu anda hani en ufağından en yaşlısına kadar bunu iliklerine kadar hissetti insanlar. Yani teknoloji ve bilim diye bir şey var ve bizi aslında eviren çeviren, sonra da biz onu eviriyoruz, çeviriyoruz. Böyle bir döngünün içindeyiz. Bilim ve teknoloji yükselecek, dijitalleşme müthiş yükselecek. Bugün hala bir takım insanlara fantazi gibi gelen blockchain, kripto paralar, 5G, buluta bütün işlerin ve iletişimin ve yaşamın taşınması, çok boyutluluk, hologramlar vesaire. Yani önümüzdeki 5 senede net olarak bunları geliştirmeye çalışacağız canhavliyle.
Ufuk Hanım, sosyal etkileri açısından başka sorularım da var size.
Buyurun.
Mesela sağlıklı vatandaşın makbul vatandaş sayıldığı bir dönem olabilir mi? İkinci, üçüncü dalgalar konuşuluyor. Aşı bulunamazsa dünya bu pandemiyle yaşamayı öğrenmek durumunda konuşuluyor. Mesela böyle şeyler görülebilir mi? Tahminler ortalarda, fikirler konuşuluyor, tartışılıyor. Sağlık karnesi gibi uygulamalar. Bunlar gelecekte bizi bekleyen şeyler olabilir mi diye. Siz bunların şu andaki durumu telaşı ve heyecanıyla mı konuştuğumuzu düşünüyorsunuz, yoksa bir gerçeklik payı olabilir ileride diyor musunuz? Nasıl bakıyorsunuz, merak ettim.
Bunların ve daha fazlasının olacağından hiç kuşkumuz olmasın. Yani şimdi işte aman devamlı gözetlenmek istemiyoruz, bizi verilerimizi alacaklar, hep gözetleyecekler. Evet, öyle olacak ve biz böyle olmasını ister hale geleceğiz. Yani bugün ben şimdi böyle felaket tellallığı yapar gibi konuşmayayım ama daha akılcı ve daha bilgilere, veriye, geçmişe ve gelecek senaryolarına, bir de önümüzde içinde olduğumuz hallere bakınca bunları tahmin etmek hiç de zor değil.
Hı. Hı hı.
Bakın habire her yerden bir fısır fısır bir şeyler sıkılıyor üstümüze.
Tabiat havası alalım diye çıktığımız yerlerde bile maske takıyoruz. Solunum yollarımız, acaba alerjik durumumuz, yani habire bir şeyler yükleniyoruz ve onlara hiç bakmıyoruz şu anda. Onun için o kadar sağlıkla ilgili, çevre koşullarıyla ilgili ve birbirimizle ilişkilerimizle ilgili sorunlarımız olacak ki gözlenelim artık, ne neyse ona göre davranalımı biz isteyeceğiz. Yani şimdi çip takılmasından falan bahsettiğimde beni bir tek ne denir, robot sever, teknoloji delisi falan diye adlandırıyorlar. Ne alakası var? Göreceğiz, hepimiz çip taktırmak için sıraya gireceğiz. Yani takılsın da herkes de ben bileyim kim hasta. Bir takım giyilebilir teknoloji aletleri kullanmak isteyeceğiz ki etrafımızda ne var ne yok, kim var kim yok, ne nedir anlayalım. Ya bunların böyle konuşalım yani sabah konuşmaya, çok daha fazla çalışmaya ihtiyaç.
Ah, maalesef bağlantıyı mı yitirdik acaba? Ne zaman bağlantıyı kurabilirsek Ufuk Hanım'ın cümlesini bitirmesini rica ederim. Ufuk Hanım, bizi duyabiliyorsanız lütfen buyurun.
Ben çok rahat duyuyorum sizi.
Harika. Evet, bunları artık göreceğiz, bunları yaşayacağız dediniz.
Ben sizi çok rahat duyuyorum.
Devamını duyalım, buyurun.
Evet, evet. Yani hiçbir kuşkumuz olmasın. Bugün reddettiğimiz pek çok şeyi çip taktırmak dahil, bayıla bayıla ve istekle ve kuyruklara girerek yaptıracağımızdan hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Yani bununla karşı tartışmaları çok manasız buluyorum.
Ufuk Hanım, şuna ne dersiniz? Bu dijital takip konusunun geçmişte bizim şüphe duyacağımız, endişe edeceğimiz bir şey değil. Aksine isteyeceğimiz bir şey olduğunu söylediniz ya. Ona da benim sorum şu. Şimdi Güney Kore'de dijital takip sistemi uygulanıyor. Bu uygulama İtalya'da tartışılırken şu hatlar üzerinden tartışılıyor. Acaba İtalyan demokrasisi bunu kaldırır mı? Bizim mahrem bilgilerimiz dijitalde kimlerin eline geçiyor? Ne kadar süre biz takip edileceğiz diye bunun bize uygun olmadığını düşünüyoruz diyenler de var mesela. Bu bir hani mahremiyet, kişi hakları, kişinin mahremiyet hakları, bunlar demokrasilerin önemli meseleleri. Dolayısıyla siz toplumsal değişiklikleri de beraberinde getirebileceğini düşünüyor musunuz? Biz daha fazla dijital kontrol altında olmayı kendi arzumuzla ister talep eder duruma gelirsek sırf sağlıklı olabilelim diye.
Tabii ki de bu tartışmalar da aslında zeminsiz kalıyor. Çünkü o koşulları ve o sistemleri de biz bir takım kişilerin yırtınmasına rağmen kurmuştuk, olmuştu. Dolayısıyla her şey yeniden tariflenmek durumunda. Yani mahremiyet ne? Nereye kadar mahremiyet sayılır? Neden bir şeyler gizlenmek istenir? Gizlenmese de bu nasıl kullanılabilir? Bunların hepsi
Evet, son
Artık önünün
duyamıyor muyuz? Duyamadık. Maalesef çok da heyecanla <laughs> sordum soruyu ama toplumları nasıl değiştirecek bugün şekillenen taleplerimiz diye. Ama bugün bir sıkıntı var internette, anlamadık. Geçmiş yayında da benzer sorunlar yaşadık. Bir bağlantı sorunu yaşıyoruz. Fütürist Ufuk Tarhan'ın maalesef cümlesini duyamadım ama belki kendisi sosyal medyadan bitirir o cümlesini. Oradan paylaşırız, orada devam ederiz. Bir iki cümle daha duyarız kendisinden. Reklama gideceğiz bu durumda.